Herkese merhabalar. Veri Bilinci kanalına hoş geldiniz. Bugün kafaları biraz karıştıran belki de komik bir soruyla başlayalım. Sizce dünya düz mü? Tabii düz mü derken burada e, coğrafi olarak değil metaforik olarak soruyorum. Bunun sebebi de bu Düz Dünya Fikri isimli kitaptan ileri geliyor. Thomas Friedman'ın iki bin beşte yazdığı Dünya Düzdür e, isimli kitabından. Ben bu kitapla ilk kez iki bin on ikide Kanada'da e, şu anda hocalık yapan e, ama o zaman T O B Üniversitesi'ne gelen kablosuz haberleşme dersimize giren değerli hocam Doktor Halim Yanıkömeroğlu'ndan duydum. O her dersin başında öğrenciler böyle yerine yerleşirken ilk beş dakika hayatla ilgili sorular sorardı. Haftanız nasıl geçti, neler yaptınız, işte e, ne bileyim bu hafta şöyle bir gelişme oldu teknolojide, bununla alakalı ne düşünüyorsunuz gibi. O zaman tabii daha yavaştı hayat. Şimdi bir haftada çok şey oluyor ama e, işte o sohbetlerden birinde de bu kitaptan bahsetmişti ve demişti ki dünya düzleşiyor. Yani daha böyle imkanlar artıyor insanların bir şeylere ulaşmasıyla alakalı. İnsanlar bilgiye erişebiliyor. E, çünkü kendisi üniversitede okurken bir makaleye erişmek istediğinde, eğer o makale e, internette yoksa diyeceğim ama o zaman zaten internetin kendisi çok erişilebilir bir şey değil. E, bir şekilde bu makalenin bir kütüphaneye gelmesini beklemesi gerekiyor. Bu kütüphanede kompetitif bir ortam. Başka bir arkadaş almadan o dergiyi alacak da, ulaşacak da, okuyacak da, işte ne bileyim başka bir makaleye atfedi, atıf varsa onu bulmak için çaba sarf etmesi gerekiyor gibi şeyler. O zamanlar baktığımızda internetin yükselişiyle bilgiye erişimin kolaylaşmasıyla gerçekten haklıydı. iki bin on iki yılından bahsediyoruz. Bugün özellikle Covid sonrası dünyada eminim, çok emin değilim yani bu bilgiye ulaşmak bir kere eskisi kadar kolay mı? Doğru bilgiye ulaşmak. Şu manada bilgiye ulaşıyorsunuz ama bilgiye gürültü içinde ulaşıyorsunuz. Bugün bu konuyu biraz deşmek istiyorum. Aslında gürültü noktasını değil de hani dünya gerçekten düz, düşle, düzleşti mi? İmkanlar arttı mı? İşte ne bileyim e, Hakkari'nin bir köyündeki bir çocukla İstanbul'daki bir çocuğun imkanları e, aynı mı değil mi? E, onları konuşmak istiyorum. Gelelim bugünkü ajandamıza. Bu sunumda iki bin yirmi sonrası dönemin küreselleşme dinamiklerini Thomas Friedman'dan, yani yaklaşık yirmi yıl önceki dünya teziyle karşılaştıracağız. iki bin beş yılında Friedman biliyorsunuz teknolojik gelişmelerin engellerini azaltarak eşit bir küresel oyun alanı oluşturacağını düşünmüştü. Ee, tabii burada Friedman'ın bir New York Times yazarı olduğunu, işte Amerika'da yaşadığını ve beyaz Amerikalı olduğunu unutmamak gerekiyor. Belki de onlara o yıllarda eşit bir küresel oyun alanı, düz bir dünya oluşturmuştur. Ancak bizim analizimiz bu vizyondan önemli ölçüde farklılaştığımızı, saptığımızı gösteriyor. Özellikle şu üç noktada işte jeopolitiğin ve korumacılığın yeniden yükselmesi, işte insanların devletlerin içine kapanması, Küresel stratejilerdeki verimliliğe dayalı bir kayış ve ulus devletlerin etkisi gibi. Şimdi gelelim, tekrar dönelim Friedman'ın temel fikrine. iki bin beşte ortaya attığı düz dünya konsepti en basit haliyle dünyanın metaforik olarak düzleştiğini, yani rekabetin önündeki coğrafi, iletişimsel ve hatta kültürel engellerin hızla aşındığını söylüyordu. Bunda teknolojinin büyük bir rol oynadığından bahsediyordu. Ona göre bu düzleşme özellikle iki binli yılların başında ortaya çıkan küreselleşme üç sıfır dediği dönemde gerçekleşti. Bu yeni dönemde artık ülkeler ve şirketler değil, bireyler küreselleşmenin ana aktörleri haline geliyordu. Teknoloji sayesinde bireyler coğrafi konumlarından, ülkelerinden, işte ne bileyim kültürlerinden bağımsız bir şekilde küresel ölçekte iş yapabilme, işbirliği yapabilme, rekabet edebilme ve bilgi paylaşma konusunda benzeri görülmemiş bir güce kavuşmuştu. Temel argüman ise şuydu: bu evrensel düzleşme, küresel düzleşme hem fırsatlar yaratıyor hem de özellikle geçmiş ülkeler için adaptasyonu zorunlu kılıyordu. Yani eğer bu düzleşmeye karşıysanız, küreselleşme düşmanıysanız daha da geride kalacaksınız. Bunun tabii kendine göre doğru yanları var. Şimdi peki bu konuda başka ne demiş? Ona bakalım. Friedman bu düzleşmeyi sağlayan on temel gücü belirlemişti. Bunlara düzleştiriciler diyordu. Hepsini tek tek detaylandırmayacağım ama ana başlıklarıyla hatırlayalım. Berlin Duvarı'nın yıkılışı gibi politik değişimler, internetin işte daha da yaygınlaşması, iş akışı yazılımları sayesinde farklı sistemlerin birbiriyle konuşabilmesi, açık kaynaklı kodlu yazılımlarda kolektif üretim modelleri gibi işte birçok şey var. Google gibi arama motorlarıyla bilgi erişimin daha da kolaylaşması gibi şeyler. Yani bu teknolojik steroidler diyor buna. Yani özetle politik, teknolojik ve iş modeli yeniliklerinin bir araya gelmesiyle dünyanın düzleştiğini, e, imkanların arttığını, insanların daha adil bir şekilde birbiriyle yarışabildiğini, rekabet edebildiğini söylüyordu. Bugün bakalım bu sistem böyle mi? Friedman'ın tezini anlamak için yazıldığı dönemin ruhunu kavramamız da önemli. Bu kitap on bir Eylül sonrası, Soğuk Savaş sonrası Amerika'nın tek süper güç olduğu e, tek kutuplu dünya döneminde yazıldı. Yani öyle olduğunu düşünüldüğü dönemde yazıldı. Çin tehlikesinin daha da böyle e, gözde büyütülmediği, biraz dalga geçildiği, yani ucuz iş gücüyle mi ekonomik büyümeyi sağlayıp bizi geçecekler denildiği bir dönemde. Dolayısıyla tezin temelinde istikrarlı, liberalleşen ve büyük ölçüde Amerikan normlarını şekillendirdiği bir uluslararası düzenin devam edeceği varsayımı yatıyor. Burada da hani tarihin sonu tezini taşıyan Fukuyama mıydı? Onun gibi bir tez var işin içinde. Düzleşme kavramı bile diğer ülkelerin Çin, Hindistan gibi serbest piyasa stratejilerini benimseyerek bu küresel sisteme entegre olacağından bahsediyor. Yani bir nevi Batı modeline yakınsayacağı belli, belirtiyordu.
Peki işte şimdi buradan bakınca durum öyle mi? Bir bakmak lazım. O dönemde popüler olan tarihin sonu tezi gibi liberal demokrasinin nihai zaferine dair bir iyimserlik var. Sene iki bin beş arkadaşlar. Bu nedenle Friedman'ın öngördüğü düzleşme süreci aslında bu stabil ve liberalleşen jeopolitik zemine oldukça bağlı. Gö-, bugün gördüğümüz gibi bu zemini sarsan <laughs> gelişmeler, yani bunun gerçek olmadığını, bunun bir Amerika'nın ıslak rüyasından ibaret olduğunu gösteren şeyler, otoriter rejimlerin tırnak içinde yükselişi, serbest piyasa konsensüsünden uzaklaşma ki yani bu yıl iki bin yirmi beşte olan şeyler çok acayip, görüyorsunuz Çin'le Amerika arasında. Ve yoğun jeopolitik rekabet Friedman'ın düzleştiricilerinin sorunsuz işleyeceği varsayımını temelden sorgulatıyor. Şimdi günümüze, yani iki bin yirmi sonrasına gelelim. Bu öngörülen, e, manzaradan bayağı farklı. iki bin on yediden iki bin yirmi beşe kadar korumacılık yüzde dört yüz kırk bir artmış. E, jeopolitik gelişmeler zaten ortada. İşte Amerika-Çin rekabeti, Rusya-Ukrayna sıkıntıları. Hatta yani bazen öyle bir oluyor ki daha büyük bir tehlike yüzünden daha basit şeyleri kabul ediyorsunuz. E, jeopolitik, jeoekonomik, e, ayrışmalar, parçalanmaların etkisi. Yani totalde G D P, hani her şeyde böyle ölçüyorlar ya, onun düşeceğine dair bir beklenti var. Daha da önemlisi işte güvenlik ve dayanıklılık gibi şeylerin daha çok önem kazanması. Peki biz bunun bireye bakan yönüne bir bakalım. Yani bireye bakan yönünü bir de teknoloji yönüyle inceleyelim. Hem de kanalımız itibariyle. Teknolojinin dünyayı düzleştireceğini söylerken herkesin bu teknolojiye erişit, erişimi olacağını varsaymış herhalde Friedman. Ya da sadece işte erişimi olan kişileri eşit saymış diyelim. Peki gerçekte durum ne? Gördüğünüz gibi bu slaytta devasa bir uçurumu görüyorsunuz. iki bin dört, iki bin yirmi dört itibarıyla dünya nüfusunun yaklaşık üçte biri, yani iki nokta altı milyar insan hala internete düzenli olarak erişemiyor. Bu yani düzenli bir erişimleri olmadığını gösteriyor. Bu erişimsizlik rastgele değil, gelir düzeyine göre büyük farklar oluşuyor. Yüksek gelirli ülkelerde, mesela Amerika gibi ülkelerde, e, nüfusun yüzde doksan üçü internete erişirken işte Afrika'da, Orta Asya'da ve belli geri kalmış, tırnak içinde teknolojik olarak geri kalmış düşük gelirli ülkelerde bu oran sadece yüzde yirmi yedi. Kentler ve kırsal alanlar arasında da büyük bir uçurum var. Şehirlerde yüzde seksen üç olan kullanım oranı kırsalda yüzde kırk sekiz. En yeni teknolojilerde durum daha da vahim. Örneğin beş G ağları, beş G networkleri Türkiye'de halen yok bildiğim kadarıyla, sadece birkaç yerde var küçük baz istasyonları. Yüksek gelirli ülkelerde yüzde seksen dördünü kapsarken nüfusun, düşük gelirli ülkelerde oran sadece yüzde dört. Ee, yani depremden önce de bir problemdi ama depremden sonra daha da büyük bir problem oldu. Mesela Hatay'da, benim memleketimde hala internet erişimi ciddi bir problem.
Yapay zeka gibi dönüştürücü teknolojilerde de benzer bir durum var. Ee, yani internete erişemeyen kişi doğal olarak yapay zekayı da kullanamıyor. Hatta ne olduğunu bilmiyor. Bazen telefon uygulamalarıyla kullanıyor ama yapay zeka kullandığını da bilmiyor. Okul yazarlık ciddi anlamda geri. Ee, dünyada yapılan bir araştırmaya göre, iki bin yirmi dört araştırmasına göre küçük ve orta ölçekli şirketlerin yüzde yetmiş dördü yapay zeka projelerini ölçeklendirmekte, yani bir uygulamaları var, bir fikirleri var, bunu e, kullanıma sokabilmekte zorlanıyorlar. E, teknoloji var ama erişimi ve faydası hiç de düz ya da eşit değil. Şimdi gelelim teknolojinin e, daha detaylı bir şekilde incelemesine. Bu slaytta gördüğünüz gibi Amerika ile dünyanın geri kalanını e, karşılaştırıyorum. Buradaki slaytta en üstte cep telefonu erişimini görüyorsunuz. Amerika'daki insanların yüzde doksan sekizinin cep telefonu var. E, globalde ise bu oran yüzde seksen beş civarında. E, smartphone kullanımı ise Amerika'da bu telefonların yüzde doksana yakın. E, globalde ise yüzde altmış beş yetmiş arası bir seviyede oluşuyor. Ve yıllar içindeki değişim grafiğini görüyorsunuz. Globalde cep telefonu ve akıllı telefona erişim çok hızlı bir şekilde arttı. Çünkü bir dönem gerçekten akıllı telefonlar, e, diğer şeylere göre ucuzdu. Çünkü size marketi de açan bir şey. Sizin elinizdeki son parayı da akıllı telefonlarla alıyorlar. Aynı hızı bilgisayarda görmüyoruz. Bilgisayar dünyada çok geri bir seviyede, yüzde altmış. Çünkü bilgisayar aslında cep telefonu kadar kritik bir şey. Yani sizin bir nevi üretim sektörüne girmenizi sağlayan bir şey. Sadece bir oyun olarak, bir şey olarak düşünmeyin. Şu an Türkiye'de de bilgisayar kullanımı çok geri seviyelerde. Üniversiteye başlayan birçok öğrenciden, akademisyen arkadaşlardan duyuyoruz. Ben bilgisayarı nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Her şeyi telefonla hallediyor ya da tabletle hallediyor. Bilgisayarı nasıl kullanacağını bilmeyen epey bir öğrenci var. Ee, bu çok düşündürücü birey açısından e, baktığımız durumda. Ekonomik tarafına bakarsak, ekonomik entegrasyon tarafına bakarsak, dünya ekonomik olarak e, birbirine daha mı bağlı hale geldi? Bu entegre hale mi geldi? Yoksa daha mı karışık bir durum var? Onu görüyoruz. İşte ticaret savaşlarının başladığı bir dönemde bu videoyu e, çekiyoruz. Yani çok sektörü sektörü değişiyor. Mesela işte ticaret savaşları önce teknolojik transferi sebebiyle başladı. Ama en son slaytta geleceğiz. Trump en son teknoloji ürünlerindeki e, bu trade tarifleri, yani ekstra vergilendirmeyi kaldırmış. Ondan sonra e, Tedarik zincirlerindeki değişim. İşte önceden mesela dediğim gibi Çin sadece e, ucuz iş gücüyle alakalı, üretimle alakalı düşünülürken bugün hem o tarz şeyleri hem de yüksek teknoloji ürünlerinde ciddi bir tedarikçi oldu. E, onun sadece bir ticari yönü yok. Aynı zamanda siyasi bir yönü de var. Çünkü işte iletişim sisteminizi Çin teknolojileri üzerine kurduğunuzda ipin ucu onların elinde oluyor mesela. Onun gibi. Ee, doğrudan yabancı yatırımlardaki değişimler de çok büyük. Burada işte e, eskiden bahsedilirdi. Soros işte ülkeye darbe getirdi falan filan gibisinden de. Şimdi sanki bunlar tamamen bitti gibi düşünüyoruz. Çok daha tehlikeli bir hale geldi. Uzun vadeli süreçlerle, şeylerle ülkelerin politikalarını sık boğaz ederek, işte onlara belli e, ambargolar uygulayarak ülkelerin politikalarını çok rahat değiştirebiliyorlar. Ve hani ülkeleri bir nevi tehditle savunma sanayine çok ciddi yatırımlar yaparak diğer alanları geride bırakma gibi durumlara da getirebiliyorlar. Ee, Covid döneminde artan internet temelli alışverişin de değiştirdiği şeyler var. Ee, bunun getirdiği belli pozitif etkilerle beraber getirdiği birçok negatif etki de var kişiler açısından. İşte ne bileyim, e, mesela yurt dışından çok fazla ürün alıyoruz Türkiye'de çok pahalı diye. Bu sadece veri açısından bile çok enteresan sonuçlar ortaya çıkarabiliyor. Covid'in bu sistem e, düzleştiricileri için adeta bir etkisini bakalım. Bir yandan uzaktan çalışma, e-ticaret, telesağlık gibi dijital teknolojilerin benimsenmesini, kullanılmasını çok hızlandırırken e, diğer yandan da pandeminin ortaya çıkardığı çok ciddi zayıflıklar ve sıkıntılar var. Burada mesela gördük ki bir e, tedarik zincirindeki en küçük bir sıkıntı büyük sorunlara sebep olabiliyor. E, üretimlerde ve işte servis e, iletiminde çok basit şeylerin çok ciddi sorunlara sebep olabildiğini gördük. Mesela Getir gibi firmalar bu pandemi döneminde acayip büyürken bu kontrolsüz büyüme pandemi sonrası pahalılıkla beraber daha da sıkıntılara sebep oldu. Ee, dijital ayrımın, yani işte az önce bahsettiğimiz teknolojiye erişimin sonuçları da e, daha net görülüyor. Mesela pandemi döneminde dersleri uzaktan yapınca birçok aile küçücük cep telefonu ekranlarından çocuklarına ders yaptırmak zorunda kaldı. Ee, bir kısım çocuklar çok güzel bir şekilde böyle kendi kendilerine odaklı bir şekilde çalışırken fakir ailelerin çocukları üç dört kişi beraberken, birileri televizyon izlerken, oradan Acun Medya'da yayınlanan işte ne bileyim Survivor falan açıkken cep telefonundan, küçücük ekrandan, kırık ekranlardan ders çalışmak zorunda kaldılar. Ee, Bütün bunları düşününce çok daha farklı bir resim çıkıyor. Bir de şu çıktı ortaya. Devletlerin kişiler üzerindeki kontrolü ve devletlerin birbiriyle olan ilişkileri de biraz daha gerildi sanki pandemi zamanında. İşte bizleri mesela zorunlu olarak ev hapislerine tabi tuttular. Ondan sonra bunun yanında aşıların mesela ülkeler arasındaki paylaşımıyla alakalı sıkıntıları gördük. Sınır kontrollerini gördük. İşte senin vatandaşını alırım, şunun vatandaşını almam. Birbirlerine olan güvenlerini gördük. Bizimki gibi ülkelerde işte turistsen <laughs> gezebilirsin ama vatandaşsan evde durman gerekiyor gibi uygulamalar gördük. Yani enteresan bir dönemdi ve dünyanın aslında o kadar da düz olmadığını gösteren bir dönem oldu bizim için. Bütün bunların yanında en çok ayıran faktöre jeopolitik. Jeopolitik yani bu düz dünya kavramını kime düz, kime eğri dünya şeklinde düzeltebilir. İşte Amerika Çin rekabetinin teknolojik alandaki etkilerini görüyoruz ve daha fazla da göreceğiz. Özellikle bizimki gibi teknolojisini dışarıdan ithal eden, kullanıcı teknolojilerini dışarıdan ithal eden ülkelerde bu daha net görülecek. Ee, enerji marketlerinde, enerji fiyatlarında bunun etkisini göreceğiz. İşte ticaretle uğraşan arkadaşlar ticarette bu vergilendirmenin karıştırdığı kafa karışıklığını, işte fiyat belirleyememenin etkilerini görecekler. Yani dünya o kadar da düz değil yani. Bu tamamen bir beyaz Amerikalı rüyası olduğu için e, bunu nasıl özetleyebiliriz? Bir sonraki slaytta bakalım. Şimdi oradaki e, temel kavramlar nelerdi? İşte birincisi global rekabet ortamı. E, Friedman'ın varsayımında şuydu: işte giderek böyle daha rekabetçi bir ortam olacak ve işini düzgün yapan adam daha rahat yapabilecek. Tabii buna devletler izin vermedi iki bin yirmi sonrası gerçekliğe bakarsak. İkinci en büyük şey bu nasıl olacaktı? Teknoloji gelişimine. Bugün e, Twitter bile istemediği tweet'in, kendinin hoşuna gitmeyen tweet'i kimseye göstermiyor ve herkes bir echo chamber dedikleri yankı odalarında sadece kendi fikirlerindeki insanları duyuyorlar. E, bu diğer ticari şeylere de etki ediyor tabii ki. Yani işte gelirinizin büyük bir kısmını reklama yatırmazsanız internette e-ticaret yapamıyorsunuz ve bu bir kumar gibi bir şey dönüyor bazen. O kadar bir para yatırmanız gerekiyor ki gelen para Google'a, Instagram'a, reklama gidiyor. Özellikle ben bunu e-satışçılardan duymuştum. Ee, Instagram işin içine girdikten sonra iş iyice e, sıkıntılı bir hale gelmişti. Bir de teknolojinin kendisi de pahalı hale geliyor. İşte mesela bugün bir A I sistemi kurmak istiyorsak, kendi national e, milli A I sistemimizi kurmak istiyorsak bunun yaklaşık e, ederi en az iki üç milyar dolar. Bunu harcamaya hazır mıyız yani bir A I e, dil modeli için ya da bir A I e, düşünebilen bir sistem için?
Ekonomik entegrasyona gelince zaman zaman hızlanan, zaman zaman yavaşlayan bir şey ama şunu görüyoruz. Yani hiç kimse zarar görmek istemiyor. Herkes gücü nispetinde kime ne dayatabilirse onu dayatıyor. Bizimki gibi ülkelerde kendi gücünün yettiğine daha çok, bu da kim oluyor? Kendi vatandaşı ona dayatıyor. Ee, bununla alakalı bir durum var. Devletlerin öneminin azaldığını iddia etmiş iki bin beşte. Bugün görüyoruz ki devletler şirketlerden etkileniyorlar. Evet, yani bu yönüyle bakarsak öyle. Yani işte bir Elon Musk'ın Amerikan devleti üzerindeki etkisinden bahsedersek aslında bir nevi doğru ama çizdiği resmin renkleri farklı diyelim yani. Teknolojinin etkilerine gelince, hani erişimden öte etkisinin kendisine gelince evet, bugün mesela işte bir dağ başında yaşayan bir köylü de Instagram'a, Twitter'a giriyor. Şehrin merkezinde, New York'un merkezinde yaşayan adam da Instagram'a giriyor ve bunlar bir şekilde manipüle edilebiliyorlar. Dediğim gibi gene hikaye aynı, renk farklı. Ee, global stabiliteye gelince bu stabilite arkadaşlar ne yazık ki tam tersine giderek riskli, daha böyle karmaşık bir hal aldı ve alacak. Bu karşılaştırmadan çıkaracağımız önemli bir ders şu. Bahsettiği teknolojik düz-, düzleştirici güçler bir vakum içinde işlemiyor. Yani bir laboratuvar düzeninde belki işler de bugün gerçek hayatta işlemiyor. Etkileri içindeki bulundukları jeopolitik ve ekonomik bağlama son derece bağlı. Aynı teknolojiler farklı ortamlarda çok farklı sonuçlar doğurabilir. Örneğin açık bir ortamda işbirliğini kolaylaştıran dijital, e, sistemler, platformlar yeni bir iş yapmanıza, yeni ticari ilişkiler kurmanıza sağlayabilir. Ee, işte birilerine erişmenizi sağlayabilir, ne bileyim ticaretinizi kolaylaştırabilir ama bütün bunlar hayatın geri kalanıyla da işlediği için çok, e, bu teknolojik eşitliğe, teknolojik düzleştirmeye yüzde yüz güvenmemek lazım. Hayatın diğer yönlerine, işte teknolojiden bağımsız sosyal yönlerine de bakmak lazım. Sonuçlardan konuşmak olarak, e, konuşmak istersek Thomas Friedman iki binlerin başında bu potansiyelden bahsederken kendince haklıydı böyle bir tanımlama yapmakta ve dediğim gibi bu işin aslında bir beyaz Amerikalı açısından baktığınızda Çin tehlikesini varsaymazsak büyük bir tehlike. Çok da yanlış bir yanı yok. Elon Musk, işte Jeff Bezos gibi tipler bu fırsatları kullanıp dünyayı dümdüz ettiler. Ee, iki bin yirmi sonrasında ise dünya daha da farklı bir hal aldı ve ne bileyim işte alt tabakalardan gelen vatandaş için dünya artık o kadar da düz değil. Hatta birkaç daha tepelikli, daha çok daha aşılması gereken bir hal aldı. Ee, bunda politik sebepler, işte güvenlik sorunları, sosyal yapılar, insanların kültürlerinin değişmesi, teknolojinin hayata çok entegre bir hale gelmesi, bunun manipülasyona sebep olması, e, dolayısıyla günümüz küreselleşmesini anlamak için teknolojinin her şeyi belirlediği fikrinden, teknolojik determinizmden çok e, sosyal bir determinizm olduğundan bahsetmek lazım. Teknoloji sadece bunu uygulamakta, belli fikirleri uygulamakta tool olarak kullanılıyor. Çin de teknoloji kullanıyor, Amerika da teknoloji kullanıyor, Türkiye de teknoloji kullanıyor. Kendi fikirleri doğrultusunda. Ve bugünkü sunumdan aklınızda kalması gereken şey şu: teknoloji ve piyasaların dünyayı kaçınılmaz olarak düzleştireceği <laughs> yönündeki basit görüş, yani her şey çok daha iyi olacak fikri, günümüz sisteminde karmaşık, sıkıntılı ve kesinlikle eşitsiz olarak gerçekleşen bu durumdan çok uzak. Dünya düz değil, oldukça engebeli. Özellikle işte herkese göre farklı engebeli. Doğduğunuz yer, e, kimin çocuğu olduğunuz, coğrafya kaderdir deyip saçma bir şekilde bitirmek istemiyorum ama bu engebeler politikalarla, stratejilerle ve maalesef eşitsizliklerle daha da artıyor. Biz ne yapabiliriz sorusuna gelince bunların farkında olup en azından hayal görmeyebiliriz. Yani kendimizi birilerine köle olarak yetiştirmek yerine bu düzenle, bu düzenin gerçekliklerini kabullenip, düzenin kendisini değil ama gerçekliklerini kabullenip ona göre hareket edebiliriz. Ee, bu kanalın amaçlarından birisi de o değişik fikirleri, değişik e, şeyleri bir arada sunup sizi haberdar edip, bunun teknolojik yönüyle haberdar edip, işte değişik veri bilimi olsun, işte ne bileyim sosyal yönüyle olsun, e, ekonomi yönüyle olsun sizi haberdar edip değişik bir bakış açısı ortaya sunmak. Çünkü esas mevzu şu: tek bir bakış açısıyla baktığımızda olaylara zaten çok geniş bir görüş alanına sahip olmuyoruz. Umarım bu sunumda da size o daha farklı bakış açısını sağlayabilmişimdir. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz uzun oldu beklediğime göre ama umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.